İnsan bazen bağırmaz, sadece susar. Ama o suskunluğun içinde öyle bir yankı vardır ki, en yüksek çığlıktan daha derin işitir hayat. Sessiz isyan dışarıya değil, içeriye düşen bir yıldırımdır. Bir gönül kırıldığında gök gürlemez ama için için yanar gönül. Kimse görmez, kimse bilmez ama o ateş sahibini geceler boyunca uykusuz bırakır. Bir bakışla anlaşılır bazen, bir dokunuşla, hatta bir geri çekilişle. Konuşulmaz çünkü kelimeler o inceliği taşıyacak kadar güçlü değildir. Sessiz isyan çoğu zaman en derin sevgilerin çocuğudur. Sevdiğin için kırılırsın, inandığın için hayal kırıklığına uğrarsın. Eğer hiçbir şeyi ummasaydın, eğer hiçbir şeyi önemsemeseydin, incinmeyecektin. Ama incindin ve işte o incinmenin içinde büyüyen sessizlik senin isyanındır. Toprak bazen susar, yağmuru içine çeker, bir şey söylemez. Ama zamanla o suskunluk filiz verir. Sessiz isyan da böyledir. Bugün ağıt gibi içini yakar, yarın umut gibi yeşerir. Kimi zaman bir anne susar, çocuğunun hatasını yüzüne vurmaz. Kimi zaman bir dost susar, arkandan söylenenleri dile getirmez. Kimi zaman bir sevgili susar, gönlünün kırığını belli etmez. Ama bütün bu suskunlukların içinde daha derin bir cümle gizlidir. Ben sustum ama yüreğim sızladı. Sessiz isyan incelik ister. Çünkü o isyanın sesi yok ama kokusu var. Bir odanın içine sinmiş yanık ekmek kokusu gibi. Kimse görmez yangını ama herkes hisseder kokuyu. İşte insanın içindeki yangın da böyledir. Görünmez ama yayılır. Peki bu isyan ne işe yarar? Biriktirir, derinleştirir, demler, büyütür. Seni içine kapatmaz. Doğru okunursa seni olgunlaştırır. Çünkü bağırarak söylenen söz çabuk unutulur. Ama susarak taşınan yük insana ağır ağır karakter katar. Ve bir gün belki kimseye söylemeden, belki bir dua ile yalnız Allah'a ileterek maruzatını, belki bir dizeyle, belki bir gözyaşıyla o isyan dışarı çıkar. Ama o an sana zarar vermez. Çünkü sessiz isyan seni yiyip bitirmek için değil, sana derinliği öğretmek için vardır.
Unutma, kırıldığında bağırmak kolaydır, taşmak kolaydır ama susup taşımak sabrın en sessiz öğretmenidir. Sessiz isyan, yüreğinin gizli defterine düşülen bir nottur. Kimse okumaz ama sen bilirsin. Orada yazan şey senin en gerçek hikayendir. Ve belki de hayat o defteri en sonunda sana geri okutur. Sen de anlarsın, sessiz isyanın seni sen yapan en güçlü tarafınmış.